Biz okulumuzu çok özledik. Çocuklarınızın ve Türkiye'nin geleceği için evde kal Türkiye.
Dolaşan virüsler değil, insanlar. Evde kal Türkiye.
Sevgili dedelerimiz ve babaannelerimiz, annelerimiz, babalarımız, hem kendi sağlığınız için hem de bizim sağlığımız için evde kal Türkiye.
Hiçbir virüs bizim tedbirlerimizden güçlü değildir. Sağlığımız için evde kal Türkiye.
Sağlıklı ve güzel bir yaşam için evde kal Türkiye.
Sağlığımız ve geleceğimiz için evde kal Türkiye.
Sağlığınız ve sağlığım için evde kal Türkiye.
Sağlık için evde kal Türkiye.
Sağlığımız ve geleceğimiz için evde kal Türkiye.
Gelecek güzel günleriniz için evde kal Türkiye.
Sağlığımız için, mutluluğumuz için evde kal Türkiye.
Hayat eve sığar. Sen de vatanın ve kendi sağlığın için evde kal Türkiye.
Geleceğimiz ve sağlıklı günlerimiz için evinde kal Türkiye.
Hayatımız için, sağlığımız için, geleceğimiz için lütfen evde kalalım.
Mutlu bir hayat için evde kal Türkiye.
Mutluluk, huzur ve sağlık için evde kal Türkiye.
Geleceğimiz ve sağlıklı günler için evde kal Türkiye.